Evet.
Ve şimdi yine filmimizde gerçekten bizleri kırmadılar efendim. Bu filmde yer aldılar.
Çok güzel bir hanımefendi.
Çok güzel bir hanımefendi.
Ama benimle ilgili bir şey dedi.
Nilay Hanım İstanbullu. İstanbul'dan geldiler efendim. Nilay Hanım. Nilay Hanım.
Evet, söyledim. Söyleyeyim tekrar.
Söylediğini söyle bakalım.
Söyleyeyim tekrar.
Sımsıkı sarıldı bana reklam arasında. Görmediniz bak gene sarıldı sımsıkı.
Evet, aynen şöyle söyledim. Çok heyecanlı gelmiştim. Dedim, sizi gördüm, programa geldim.
Aa,
Kendimi unuttum, yemeğe daldım, güzelliğinize daldım, neşenize daldım. Gerçekten çok güzel, pozitif, harika bir programınız vardı.
teşekkür ederim. Ay kıyamam. O sizin güzelliğiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen şimdi incecik belime sarıl bakalım şu heyecanı bir ala. <laughs> Ne kadar güzel bir hanımefendisiniz.
Çok güzel, çok hoş bir program. Siz de aynı şekilde, aynı şekilde gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizi şöyle alıyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi sonunda kavuştunuz mu?
Ve sonunda şimdi. <laughs>
Söyle.
Biz bile bilmiyoruz inanın. Yani biz bile söylenmiyor. İnanın ki biz bile bilmiyoruz. Çok gizli. Görüntüleri göremiyoruz. Heyecanlı olsun diye festivallere katılacak. İnşallah öğreneceğiz hep birlikte.
Pekala, ne zaman yayına girecek? Hani bir de ertesi gün programlara gitmek.
Gerçekten. Evet, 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 evet.
Yok yok sen rahat ol. Ben macir kızıyım.
Tamam.
Ben her yere girip çıkarım böyle.
Siz rahatsanız problem yok.
Cengiz Bey rahat mısınız?
Çok rahatım efendim.
Biz tabii
Hanımlar rahat mısınız?
Galiba en rahat da benim. En rahat benim galiba.
Kayısı da yiyebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
kuru yemişler hazır.
<laughs>
Bol. Enerji.
Çok rahatız.
Ne güzelmiş be böyle sanki kabul günü gibi oldu değil mi?
Evimizde gibiyiz yani, inanın.
<laughs>
Bu arada
Muharrem Bey nasıl? Kabul günü gibi oldu değil mi?
Süper, süper. Vallahi böyle bir program
Süper diyorsunuz.
ailece
daha önce kalabalık aldım mı hiç bilmiyorum, hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum yani.
Alo!
canlı yayın.
Alo!
Patlar, düşer yüreğime, kayalarda patlar, düşer yüreğime, aşkın damlar, divane gönlüme. Kayalarda patlar, düşer yüreğime, kayalarda patlar, düşer yüreğime, aşkın damlar, divane gönlüme. İstiyorum seni, özlüyorum seni, düştü hayalimde.
Huzur buluyorum, programı daha güzel yapıyorum, daha mutlu oluyorum. Bu da hani sette çok önemli. Hani orada siz bir aile oluyorsunuz, ha, değil mi?
Sevgili yani bunu siz yakaladığınız zaman zaten başarı kendinize geliyor.
Evet.
Yani bir frekans şeyi oluyor.
Ya aynısı. Mesela ben ekran önündeyim ama ekran arkasında bir kocaman bir ekip var bizde, sizde de öyle.
Evet. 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 Aynen. Aynen.
Ama sizin programınıza gelen herkes bunu çok iyi biliyor.
Gerçekten
Yani her gelen konuk mutlaka bunu söylüyordur. Kalpten ve içten.
evet.
2 dakikalık bir heyecan yaşadım.
Gerçekten öyle.
2 dakika. 3 olmadı efendim.
İlk girdiğim zaman bile ben
Hemen yatıştırdı o heyecanı, yatıştırdı yani.
Evet, ben de onu söyledim.
aile
Öyle efendim.
Zaten gelir gelmez orada size
ortamı
Evet.
söylemiştim.
Mikrofona. Evet.
Hakikaten gelir gelmez ilk şey onu söyledim. Çünkü heyecan tabii olmaması mümkün değil. Hepimizde ayrıca var. Canlı bir yayın ve ben de ilk katılıyorum. Ama siz o kadar pozitif, o kadar güzel, o kadar neşenizle her bizi ya evde gibiyiz falan Öyle hissediyorum şu anda.
Ya şöyle bir şey söyleyeceğim.
Şimdi ben aslında şöyle bir şey de söylemek istiyorum.
Evet. Evet.
Nilay Hanım biraz da geçmişinizden bahsediniz. Çünkü Nilay Hanım Türk Hava Yolları'nda hosteslik yaptı. Daha sonra oyunculuk yaptı. Onlar da biraz bahsedin efendim. Biraz muhabbet olsun yani.
Evet, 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 evet.
Yani ya, daha 2 saatimiz var efendim.
Tamam. Buradayız, biz gitmiyoruz, belki bu saat uzayabilir.
Gitmeyin. Evet, gitmeyin, kalın valla.
<laughs> Gerçekten. Evet, öncelikle şunu söyledikten sonra kendime geçmek istiyorum. Dediğinize katılıyorum çünkü ekip gerçekten çok pozitif. İlk bana geldiği zaman bu teklif oyunculuk yani rolüm için gittiğimde böyle bir ortam göremedim. Yani dediğim gibi çok heyecanla gittim ama yönetmenimiz, genç bir yönetmen, o kadar rahat, görüntü yönetmenimiz deseniz aynı şekilde. Ekip tamamen pozitif. O kadar keyifli geçti ki <laughs> yapımcı ayrıca herkese çok teşekkür ediyorum.
Yani.
Ben burada olduğum için, yani bu filmde rol aldığım için gerçekten ayrıca çok mutluyum. Çok güzel çekimimiz oldu. Evet, zor şartlarda oldu. Gece geç vakitlere kadar oldu. Bir gece çekimimiz vardı. Çok soğuktu, ayazdı. Herhalde ben çok iri çıktım çünkü içimde 6-7 tane kazak.
Sizin hangi rol sizindi?
Şöyle biz bir Türk ailesini oynuyoruz. Eşim Salih Bey, ben Asuman Hanım.
Eşi?
Evet.
Evet, eşim oynuyor Salih Bey.
Evet.
Filmde.
Ben Asuman karakterindeyim. Bir Türk aileyiz ve Yunan ailesinde çok iyi bir dostluğumuz var. Zaten bu filmde de Türk-Yunan ailesinin ilişkilerini, dostluğunu o kadar güzel anlattı ki bunu izleyince anlayacaksınız zaten.
Dostluğunu.
Ve de gerçeğe de dönüştü. Oynadığımız Yunan oyuncularımız vardı. Nadia ve Marcos. Onlarla biz bunu yaşadık. Yaşadık ve oynadık. Hepsi bir arada gerçekleşti. Çok çok keyifli bir çekim oldu. Bunun dışında her şey çok güzel.
Siz de çok güzelsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Siz de aynı şekilde.
Çok sağ olun.
Harika.
Gerçekten ben hep söylüyorum, ekip çok önemli. Yani inanın şurada ben ekranda, siz zaten yapımcı olarak çok iyi bilirsiniz. Ekranda eğer ekran arkası iyi değilse, birisi üzülüyorsa bu bana çok çabuk yansıyor. Yani kameraman arkadaşlarım bile suratı asık olsa bana yansıyor. Ama hani inanın sadece hani beni çok seviyorsunuz ya, sadece bana bağlı değil. Yönetime bağlı, yönetmene, rejiye bağlı, kameraman arkadaşlarıma bağlı, sesçiye bağlı. Tamamen bir bütün olarak sadece ekranlarda ben varım. Böyle değil midir?
Aynen.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Aynen efendim. Kesinlikle.
Hani sizler diyorsunuz ya, <laughs> hani sizler diyorsunuz ya siz şöylesiniz, siz böyle değil.
Ekipten kaynaklanıyor.
Siz sadece ben değil, biz bir ekibiz. Sizde de aynı şekilde böyle hani ekip güzel olduğu için güzel de yansımış.
Doğru efendim.
Fragmanı da çok beğendim. Ama bir şey söyleyeceğim, ben de çok yoğunum. Ben var ya size bir şey söyleyeyim.
Görmez miyim?
Ama ben yakında nereye gidiyorum?
Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyorum? <laughs>
Ama bu arada sizin haberiniz yok değil mi? Oo.
Gümülcüne'ye gidiyorum çok yakında.
Gümülcine.
Pazartesi gideceğim, cuma döneceğim, ne dedikodular toplayacağım orada. Oo, siz görün.
Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar. Bu arada biz tabii geçen
En son sana eşin ne zaman hediye aldı?
Eyvah, özel şeyler.
Buyurun efendim. Yani buyurun.
Tek taşını göster. Nerede? Ha!
Nevin.
Bak benim tek taşım yok. Benim tek taşım.
Bize istediğim
Kız senin var mı? Yok. Ha var var. Tek taşlara bak çok var.
Meleklerim onlar.
evlenince olur inşallah.
Canan. Sende tek taş var mı Canan?
Oo, 3 tane melekler.
Üç tane melek, evet.
Oo, çok özel, çok özel.
Değil mi? Ne kadar güzel. Bugün böyle kabul günü gibi oldu ya, değil mi? İlk defa böyle kalabalık kalabalık olduk. Gerçekten çok güzel oldu.
Ama bu arada söylemeden edemeyeceğim.
Neyi? <laughs>
Teşekkür ediyorum.
Murat'a bilgisayarlar, Murat'a bilgisayarlar.
Hadi bakalım.
Sırayla.
Buyurun şöyle sırayla.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Hayatım size uzatıyorum tabağı. Şöyle bırakırsanız çok güzel olmuşlar.
Bu arada aşçımıza da buradan saygılar.
Sonra.
Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi ilk önce anneme selam söyle dedi. Annenin ismi neydi?
Şey de söyleyeyim.
Evet.
Tekrar davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman gelirim, her zaman.
Canım benim. Hiç laf olmaz
Beraberiz.
Bravo, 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 bravo.
canım arkadaşım, seni diyorum. Evet. Annenin ismi neydi?
Sabahat, Sabahat.
Sebahat ablacığım. Kokula kokula.
Çok teşekkür ederim. Konuk ettiğiniz için, sizi tanıdığım için çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Destek olduğunuz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve kesinlikle Gümülcine'ye gidiyoruz ve börek yiyoruz.
Arkadaş olmaya karar verdik.
Börekler harika.
Ama ikimiz gidiyoruz.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
İkimiz
Buyursunlar efendim.
<laughs>
gidiyoruz.
Açın işte. En son sana yapalım.
Evet.
Efendim çok teşekkür Gün ederdim yılımı, sormak için tırını, gece gündüz yolumu, bekleyenim sen olsan. Gün ederdim yılımı, sormak için hatırını, gece gündüz yolumu, bekleyenim sen olsan. Katlanırdım her derde, dert bende deva sende, deli gibi sadece tek sevenim sen olsan. Katlanırdım her derde, dert bende deva sende, deli gibi sadece tek sevenim sen olsan. Aşk bir oyun değil ki, başka kalbe girmem ki, çılgınca yalnız beni isteyenim sen olsan. Aşk bir oyun değil ki, başka kalbe girmem ki, çılgınca yalnız beni.